Mektubat-ı Rabbani'de İmam Rabbani diyor ki, İlkay Ruhani ile Hızır'la konuşuyor. Diyor ki Hızır şöyle dedi. Biz ruhlar alemindeyiz. Sübhan Hak bizim ruhlarımıza kudret-i kamile ihsan eyledi. Öyledir ki istediğimiz şekle girebilir. Cisimlerin suretlerini alabiliriz. Yani bir eşya suretini alabiliriz. İnsan suretini alabiliriz. Bundan sonra o suret ve şekillerden cismani hareket, sekenat, durma, cesede bağlı ibadet ve taat, itaat boyun eğme olarak ne meydana gelirse bunlarda da meydana gelir diyor. Eşya gibi de durabiliriz diyor. İstersem dururum diyor. İstersem diyor insan görünümünde ibadetlerimi de yaparım diyor.
İnşallah. İnşallah.
İstersem yemek yerim, istersem yemek yemem diyor. Bir gün diyor sabah sohbetinde Hızır ve İlyas Aleyhisselam'ı ruhaniler suretinde hazır görmüş. Onlara selam olsun. Bu esnada şöyle bir konuşma, İlkay ruhani ile diyor. Hızır şöyle diyor. Yani bir e, manevi hale giriyor. Yani bu e, rüyayla uyanıklık arası bir hal. İlkay ruhani ile Hızır şöyle de diyor. Biz ruhlar alemindeyiz diyor. Sübhanak bizim ruhlarımıza kudreti kamile ihsan eyledi. Öyle ki istediğimiz şekle girebilir, cisimlerin suretlerini alabiliriz. Burada çok büyük bir sır var. Mesela hiç ummadığın bir ortamda Hızır bir eşya olarak bulunur. Fark edemez. Onları tabii daha sonra daha detaylı konuşacağız inşallah. Mesela bu on bir Eylül olayında Hızır görev almıştır. Kur'an'da da birçok yerde geçer. İkinci tabakayı hayat Hazreti Hızır ve İlyas Aleyhisselam hayatlarıdır ki bir derece serbesttir. Yani bir vakitte pek çok yerde bulunabilirler. Tek bir tane vücudu yok. Bu anda mesela hem burada durabiliyor, hem başka yerde, hem başka yerde, birçok yerde bulunabiliyor. Evet. Bizim gibi beşeriyet levazımatıyla daima mukayyet sınır değiller. Yani mecbur değiller diyor bizim gibi insan ihtiyaçlarına ihtiyaçları yok diyor. Bazen istedikleri vakit bizim gibi yerler, içerler. Fakat bizim gibi mecbur değillerdir. İsterse yemez. Makam velayeti bir makam vardır ki makamı Hızır tabiridir. O makama gelen bir veli Hazreti Hızır'dan ders alır. Ruhani olarak. Ve Hızır ile görüşür. Fakat bazen o makam sahibi yanlış olarak aynı Hızır telakki olunur. Acaba o Hızır mı diyorlar o zaman. Yani Hızır halleri üstünde oluyor.